Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevket Görkem. Evet, geçen e, videosunu atmıştım. E, burayı tam burundan biçtik. E, sanırsam Arafa günüydü. Toplamasını yaptık. E, şimdi de damlama hortumlarını, e, fıskiyelerini yerleştireceğiz. Şöyle göstereyim. E, bu demir şişlerin araları altı adım. Fıskiyeleri bağladığımız zaman fıskiyelerin e, bu tarafa yedi adım, bu tarafa yedi adım sulama yapıyor. Biz altı adım e, işaretledik. Daha iyi olsun diye. Ama kenarları biraz şey oluyor. E, oval suladığı için kenarlarda bazı yerler e, boşluk bırakıyor. Artık olduğu kadar diyelim. E, borularımızı çekmeye başlayalım yavaş yavaş. E, borularımız burada. Tam burundan biçim yaparken borularımız kırılmasın, bükülmesin diye kenarlara alıyoruz. Şimdi şöyle borularımızı alalım. Kısa hortumlu almamız lazım. Şu. Ben göstereceğim dur şeyi. Ee, buradan ayırayım da ben. Ee, yerleri farklı farklı onların. Şöyle baktığımız zaman şu. Dur dur. Şu mu? Ha tamam. Gel. Bu ikinci şeye şişe. Şöyle önceden hazır hazırladık bunları. Geçen seneden. Dur yavaş, ben öbür tarafı da getirmem lazım. Rasim sen aşağı gideceksin. Dur dur, çekme çekme. Bir tanesi kalıyor ya. Adam eksik olduğu için biz de böyle bir oradan bir oradan. Ya tam yerine çekelim. Ee, ben sonra yukarı aşağı onu ayarlarım. İkinci şiş. Şöyle. Tam bura. Az daha, az daha, az daha. Neyse. Neyse alttan git de ben ayarlayayım orayı. Piştik piştik ama çöpleri falan biraz kaldı. Ee, yonca kıştan bayağı güçlü geldi. Sonra da yattı.
Aşağı Rasim. Dengemize biraz daha bu tarafa gel. Tamam bırak. Sonra ben şişleri çakınca ayarlarım yerlerini. Adımlanacak tekrar aşağı doğru gene altı adım. yedi adım hesapladım ben. Yukarıda havuz var. Hiç elektrik kullanmadan havuzun altına boruyu bağlayayım. yüz metrelik kırklık boru var. O havuzun bas, basıncından elektrik harcamadan e, fıskiyenin e, yedi metre çevresi kendi kendine sulanıyor. E, dalgıç <clears throat> dalgıç pompa vardı. Geçen sene dalgıç pompayı bağladım. altı adım attı. Bu daha iyi. Sıfır maliyet. Şu boşluk yerde e, eski duvar yeri. İki senedir buranın taşını temizliyorum. Hala bitiremedim. Kenarlardan belli olur taşlardan. Bir kamyon taş var. Ve de hala taş çıkıyor. Şöyle. Buraya da başka bir şey ekecektim. Sudan sorgum diye bir şey duydum. Onu ekecektik. O da şey olmadı. Ee, taşını temizleyemedik. Temizleyemeyince de kaldı. Şimdi böyle böyle hortumları yerine alacağız. Ee, aldıktan sonra şişiydi, e, ayarlamasıydı. Adım adım sağını solunu adımlayacağız. Her tarafa eşit gitmesi için bir şeyler bir şeyler yapacağız. Ee, e, az sonra da kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar. Borularımı e, yerime, yerine aldım. E, bu tarafa doğru altı adım, altı adım, altı adım. Dediğim gibi yedi adım kendi kendine suluyor ama biz gene de altı adım işimizi garantiye alalım. Şimdi şöyle maşallah şişte gitmiyor ha. Şöyle şeyi kurtaracak. Mahalle ipimiz burada. Şöyle bağlayalım ki kımıldamasın.
Evet, bıçağımız. Bir de alttan bağlayalım. Hiç kımıldamasın. Yer borunun yanına bir şiş. İki yerden bağlayalım. Şöyle. Tamam. Diğerine. Bu şişimiz de biraz yamulmuş ya. Allah'a gitmiyor ha. Toprak kaya olmuş. Allah. İnşallah elimize kolumuza vurmazdık. Yok lan gitmiyor vallahi billahi. Ee, ne edecek? Çeksek de hiç kımıldamıyor ki. Vay. Şöyle de yamukmuş. Bir de bu dert var. Ay. Çıkarken evet topraktan şişimizin ucu bükülmüş. Az bir şey bu tarafa, az bir şey bu tarafa geleyim. Demir, demir bükülmüş topraktan, vay be. İyi sertleşmiş. Bundan ayrıca ilgileneceğim ben. Ayrıca geleceğim buna. Oh. Bu iyi zorlayacak ya bilmiyorum. Yine bir daha deneyeyim de. Demir bükülüyor ha. Abo. Gitmem diyor. Şunu çakalım. Bir şekilde onu çakar. Olmazsa şişi değiştirdik. Önceden adımladıydım burayı. Bura galiba altı yedi adım var. Bir de bunu çakalım.
Ha, bu biraz daha rahat gidiyor. Şu şiş düz. Şişleri değiştirsek. Oo. Vallahi böyle bir şey görmedim ha. Toprağa şişi sokamadık. Maşallah. Kurtardım dedi. Beni bir dertten kurtar dedim ya, kurtarmış. Bağlayalım. Toprağa, toprağa girmiyor. Toprağa şiş girmiyor. Tarla sürülecek. Motor ne etsin? Pulluk ne etsin? Hı, bağladık. Bir de buradan. Evet. Şunu da ayarlayalım da yerler düzgün mü acaba? E, düzgün. Öyle şey yok. Fazla bir sapması yok. Bazen de rüzgardan da yararlanıyorum. Mesela ne? Köşe az sulandı. Ee, ilk önce sulamaya öbür taraftan başlıyorum. Yukarıdan rüzgar esince gelip buraya takıyorum. Ta gidiyor ağacın alt taraflarına. Öbür taraf da aynı şekilde. Bekliyorum. Rüzgarı her zaman değil. Ki genellikle rüzgarda esir yani. Bir aşağıdan bir yukarıdan. Onun da bayağı faydası oluyor. Ha. Şöyle ya vallahi. Ha. Şöyle rahat gitmiyor da. Şöyle şişimizi iyi çakacak ki dönmelerde çarpmasın. Onu şöyle burayı iyiymiş. Şu tam tam böyle. Tam böyle. Kafadan iyi şey yapalım. Şöyle yan durduğu zaman da bir tarafa fazla suluyor, öbür tarafa daha az gidiyor. Dik dursun daha iyi, en iyisi. Her yeri eşit sular. Hepsini denedik. Hepsini yaptık. Kendi sorun kendi sorunumuz. Çözümünü de kendimiz bulacağız. Paran da olmayınca böyle şişinen, gazlığıyla Bunlarla çok şükür e, ilk biçimde balya yapmadım. Balya yapmadım ama yapsaydım e, tahminim yüz balyayı geçerdi. dört sefer biçtiğimi farz edelim. dört yüz balya. Bence kışın inekler için bulunmaz bir nimet. Şöyle baktığımız zaman şunu az çekeceğiz. Şişini değiştireceğiz. E, ipimizi alalım. E, ben burayı şey yapayım. E, hepsini dikeyim, hazırlayayım. Ondan sonra tekrar e, fıskiyeyi çalıştırmadan önce bakarız çalışmasına. Evet, damlama hortumlarımızın hepsini yerlerine aldık. Gördüğünüz gibi dört sıramız var. Burada beşli fıskiyemiz var. Diğerleri dörderli. Şimdi gündüz sulaması yapacağız. Ee, sağa sola çekiştiriyoruz boruları. Ee, puşfikler çıkıyor. Veya havuzun altında filtre veya süzgeç herhangi bir şey yok. Ee, onlar da kanabilir. Gündüz sulaması yapıp bakacağız. Herhangi bir sorun var mı? Ee, ondan sonra sulamamız gece. Yani bir dahaki sulamalarımız hep gece olacak. Gece daha iyi oluyor. Şöyle puşfiğimizi de bağlayalım. İyice de sıkalım. Hepsine tek tek su verip tek tek bakacağız. Vanamızı açalım. Bakalım. Buradan belli olur. Boruların içi boştu. Boruların içi dolacak. Evet.
Öbür taraftan gidelim. Kameramıza su gelmesin. Şöyle. Güzel. Herhangi bir sorun yok. Gündüz az sulama yapacağız. Sırf denemek için. Ee, sulamalarımız gece. Bu şekilde. Yukarıda havuzumuz var. Havuzumuzdan kendi geliyor su. Hepsine böyle bütün hepsine tek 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 bakıp herhangi bir sapma, çıkma, tıkanma, ayarlama. Bunda bir sorun var. Tetik uzağa atacak. Altında mandalı var. Mandalını şöyle ha. Şimdi ki bunda da bir tıkanıklık var mı? Herhangi bir şey bulup bir bakalım. Kamerada ıslanacak diye korkuyorum ama ha. Bir yaprak gibi bir şey varmış galiba. Çıktı mı? Yo, iyi. İyi, iyi. Şöyle. Şöyle. Gündüz sulaması daha güzel. Şu diğerine de bakalım. Bir de sulanmadığı yer, sulandığı yer. Bu tetikler. Şu altında mandalı var. Mandalını aşağı doğru ne kadar ters olmuş. Ne kadar çok mandalını indirirsek mesafe çoğalıyor. Tamam. Böyle çok güzel. Çok güzel. Ha. Şu şekilde sulamamız başladı. Ee, bana destek olup kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.